Kafanı yorma, hepsi düzelir. Yeter ki sen Pelin'den desteğini esirgeme. Çok zorumuza gitti ben Azim baba. Görecektin yemin ederim. Hayatın içinde hepsi var işte. Bir saniye. Buyurun beyler. Bize iki çay gözüm. Bir de bir şey soracağız. Eyvallah gözüm sor. Biz köşede baktık da. Ara sıra uğrar. Niye sordunuz? Mühim bir şey vardı da. Ha iyi. Başka arzunuz? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırdır? Kürşat'ı niye soruyorsunuz? Soramaz mıyız? Ne işiniz var Kürşat'la? Sana ne lan? Muhtar mısın sen? Mekan sahibiyim. Buraya gelip birini soracaksanız eğer önce sebebini bana diyeceksiniz. Demezsek ne olur lan? Farkındaysan son zamanlarda iyice kavgacı biri oldun. Yani öfkeni kontrol etmesen başın ağrır. Biraz sakin ol. Nazım baba. Böyle çakallara insanlık yaparsan gelir adamı insanlıktan ederler. Görmüyor musun tipleri? Mekana da adamdım bunlar adama nefes aldırmazlar. Oğlum ben yıllardır bu işi yapıyorum. Bunlar gibi nelerini gördüm ben. Bunlar ne ki? Hem şunu unutma ki ekmeğimize namusumuza göz dikenler olursa o gözler oymasını da çok iyi biliriz evvelallah. Ama ne diyoruz? Öncelikle sakin olmasını bilmemiz lazım. Sakin olduktan oldu bugüne kadar Nazım Baba? Hı? Hayat hep üstüme üstüme geldi benim. Olmayacağım artık sakin. Bitti. Efendilik yaptıkça efendiler çıktı benim sırtıma. Yeter. Bak, yakında Pelin'le evlenip güzel bir yuva kuracaksın. Onun için Kontrollü olman gerekir biraz. Hep güzel şeyler söylüyorsun ben Azim baba. Hı? Hep. Hep düzgün öğütler veriyorsun. Ama sözün bittiği yerde bazen bilek daha önde geliyor. Söz bitiyor Nazım Baba. İşe yaramıyor bazen. Aslında ne düşünüyorum biliyor musun? Dedem haklıydı. Çünkü sen ancak sorumluluk almadan akıl vermeyi bilirsin. İşte bu yüzden hiç tanımadığın insanlara iyilik meleğini oynamayı bu kadar çok seviyorsun. Halbuki sen vicdan azabından ölüyorsun baba. Haberin yok.